Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Umarım hayatınızda her şey yolunda ilerliyordur. Bugün deste seçmeye bir açılım yapacağım. Açılımın konusu da aklınızdaki kişilerin sizinle alakalı gerçekten istedikleri niyetleri ne olabilir? Bunun üzerine duracağım. Açılım yaptıktan sonra eğer aklıma takılan bazı şeyler olursa da açılımla beraber sormayı da düşünüyorum arkadaşlar. İki tane görselim var. İlk görseli seçenler bu balığı seçebilir. İkinci görseli seçmek isteyenler de fil objesini seçebilirsiniz. Seçtiğiniz görsele göre de ben zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili niyetleri neymiş arkadaşlar? Ne yapmak istiyorlar? Evet, bir tane kartım attı. Değnek onlusu geldi. Niyet önemli. Her şeye başlarken de arkadaşlar biliyorsunuz, bir ilişkiye başlarken de yani sizinle ilgili amacı ne, planı ne, ne yapmayı planlıyor, ne istiyor? Değnek ası, joker, adalet ve tılsım prensi geldi. Bir bunlara bakalım. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, beğeniyorsanız, uyumlandığınızı düşünüyorsanız hem yorumlar kısmında belirtebilirsiniz hem de abone olmanız beni çok mutlu eder. Bunu da belirteyim. Çok da güzel yorumlar yapıyorsunuz. Teşekkür ederim herkesin geri dönüşü için. Alyans, kalp, munzur, Selçuk Sassan ve köpek. Çiçeklenme, alıcılık, tamamlanma, salıverme ve yük kartları geldi. Aç gözlükten öte, asla ölmeyen şey ve en büyük mucize. Bir tane de mesaj aldıktan sonra açılıma başlayalım arkadaşlar. Her türlü ilişki tipi için dinlenebilir arkadaşlar. İlişkiniz olan birisi için de dinleyebilirsiniz. Eğer bir şekilde yeni başladığınızı düşünüyorsanız platonikler olmayabilir arkadaşlar. Çok hitap etmeyebilir ama tabii ki uyumlandıysanız dinleyebilirsiniz. Platonik olduğunuz kişiler için de. Evli olan arkadaşlar da her türlü dediğim gibi ilişki tipi için uygundur. Evet. Şimdi biraz şöyle çeksem daha güzel görünebilir sanıyorum. Şunu şöyle çevirelim.
Evet. Şimdi bu kişiden gelen mesajla başlayalım. Sonra da yorumlayacağım arkadaşlar. Su sekizlisi mesajı geldi. Araştırma, güç kazanma ve doyum dedi. Yani sanki hiç bu kart gelmemişti daha önce açılımlarda, hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi su sekizlisinde normalde klasik tarot destesinde de kupa sekizlisi arkanızı dönüp gittiğiniz bir enerjiyi verir ama çok da mutlu bir şekilde gitmek değildir bu. Şimdi bakın burada kupalar devrilmiş ve kişi belirsiz bir şekilde arkasını dönmüş gitmiş aslında. Etrafta çok da kurak falan görünüyor. Bu kişinin yüzü de belli değil. Ama çok da güzel bir enerji olduğu söylenmez bu enerjinin genelde. Şimdi bu kişi arkasını dönüp gider ama dediğim gibi çok isteyerek bir arkaya dönme şekli değildir bu. Ne istediğini, tam da istediği şeyi alamamıştır ve beklentisi karşılanmamıştır bir şekilde. Mecburiyetten artık gitmek zorunda kalmıştır. Şimdi bu kişiden size gelen mesaj belki sizin bu enerjide olduğunuzu şu anda düşünüyor olabilir. Arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Enerjinizi biraz çekmiş olabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri tam size veremediğini düşündüğünüz için siz bu enerjide de olabilirsiniz. Bu kişiden size böyle bir mesaj geldi. Evet, şimdi ben gördüğüm enerjiyi söyleyeyim. Joker kartı ile beraber bir kova enerjisi var. En net görünen. Onun dışında adaletle beraber bir yay enerjisi var arkadaşlar. Bu kadar yani, çok spesifik bunlar gelmiş ama onun dışında ateşler de var, havalar da var. Su çok fazla görmedim enerji olarak. Şimdi burada ben iki farklı yorum yapacağım. Öncelikle bir alyans kartı geldi ve çiçeklenme. Şimdi bu kişinin niyetini sorduk ya arkadaşlar. Bu desteği dinleyenler eğer hayatlarınızda birisi varsa ve siz yasak ilişkide olduğunuz birisi için niyetlenip dinlediyseniz önce öyle bir mesaj var burada. Evli olanlar, evli olsalar bile bir engelleriniz engeli olabilir. Yani ya hayatlarınızda birileri var ya evlisiniz dediğim gibi üçüncü kişisiniz. Böyle bir mesaj var. Eğer böyle bir durum yok diyorsanız ikiniz de bekarsınız ve hayatınızda kimse yoksa da bu kişinin niyeti gerçekten bu ilişki adına sorumluluk neyse almak, hatta bu ilişkiyi ciddiyete taşımak gibi bir niyeti var ve bunun için de çok hevesli ve çok gönüllü olduğunu da söyledi bu kişi. Dediğim gibi her farklı birçok kişi dinlediği için kime hitap ederse o kısmı alabilir. İki farklı yorum, o yüzden söylemem gerekiyor. Şimdi diyelim ki bu kişi evli değil, ilişkisi de yok. Sizin için diyor ki ben onun için her şeyi, her türlü sorumluluğu almaya hazırım. Ciddiyetle yaklaşıyorum. Niyetim de bu yönde. Çünkü o beni kendimi çok iyi hissettiriyor. Bakın burada bir çiçeklenme kartı var. Sizin enerjiniz bu kişi çok fazla besliyor. Sizinle beraber tamamlandığını, çiçek açtığını düşünüyor olabilir. Buradaki bu kişinin resmedildiği kişinin bakar mısınız arkadaşlar? Gökkuşağı gibi aslında her türlü hem çiçeğin üzerine oturan bir kadın vardır ama kadının da çok güzel takılar vardır. Bolluk bereket içerisinde ve çok mutlu. Bir baharı simgeleyen bir enerji de var. Sizinle olmak bu kişiye böyle hissettiriyor olabilir. Kendisini çok daha iyi, mutlu ve pozitif hissediyor olabilir. O yüzden de sizin gibi bir insanla ciddiyetle ben yaklaşırım ve çok da değer veriyorum dedi.
Burada zaten değnek ası, kalp ve alıcılık belki zaten çok yüksek enerjiyle başlanmış da olabilir. Eğer ilişkiniz devam ediyorsa bu niyetler çok gerçekten başlanmış, karşılıklı bir duygu alışverişi olmuş olabilir. Bir defa bu kişi sizi çok alıcılık kartı o yüzden gelir arkadaşlar. Çok hoş, kadın erkek fark etmez, çekici bulduğu enerjilerde. Hem duygularınızı çok güzel hitap ediyorsunuz, hem dış görünüş olarak bu kişiye çok hitap ediyorsunuz, hem de enerji anlamında bu kişiyi çok fazla besliyorsunuz ve sizinleyken hiçbir şey düşünmeden tamamlandığını hissediyor olabilir. Belki sizden önceki ilişkilerinde böyle bir durum olmamış olabilir. Ama sizinle alakalı kafasında çok fazla bir soru işareti olduğunu görmedim ben. Tamamıyla akışa bırakıp aslında hiçbir şey düşünmeden plansız, programsız, hesapsız, kitapsız belki de bu ilişkiye devam etmek istediğini söyledi. Ama ben burada şimdi ufak bir parantez açmak istiyorum. Şimdi Selçuk Sasla enerjisi geldi. Çok hoş bir kadın demektir Selçuk Sasla Katina destesinde arkadaşlar. Çok cazibeli bir kadının, çok çekici bir kadındır ama genelde yasak ilişki insanıdır Selçuk Sasla aslında. Çok hoş, çok çekici olduğu için etrafında hayranı da çoktur. Şimdi burada eğer ve üzerinde bir adalet kartı çıktığı için aynı zamanda bazı ilişki tiplerinde de istenmeyen gelin tarzı bir enerjisi de vardır. Onu da belirteyim. Şimdi burada Adalet ve Selçuk Sasla kartı geldiği için eğer gerçekten bu bir yasak ilişki durumuysa, bu kişinin, dinlediğiniz kişinin hayatında birisi var ve siz üçüncü bir kişiyseniz burada ne hayatındaki kişiye ne de size haksızlık yapmak istemediğini söyleyen bir enerji var. Niyetlerinden bir tanesi de bu. Yani ben ne sana haksızlık yapmak istiyorum, ne hayatımda olan bir insana haksızlık yapmak istiyorum diyor. Size karşı ben duygusunun ve tutkusunun çok yoğun sizde olduğunu görüyorum. Ama bazı noktalarda sorun çıkacağı için kendi ilişkisiyle ilgili de bazı sorumluluklarından dolayı bırakamadığını ve size çok daha ufak adımlarla gelebildiğini söylüyor. Bu ilişkisi olanlar için de. Eğer böyle bir durum yok diyorsanız da sizin çok cazibeli, çok çekici olduğunuzu düşünen birisi. Eğer bazı noktalarda kıskançlık yaptıysa ve bu yüzden aranızda sıkıntılar çıktıysa da size haksızlık yaptığını düşünüyor arkadaşlar. Yani siz çok hoş ve çok çekici olduğunuzu düşündüğü için belki de etrafınızdaki insanlar tarafından yanlış anlaşılmış olabilir, sizi kıskanmış olabilir ve bunun da yanlış olduğunu da çok net idrakında olabilir. Yine eğer yalnızsanız ve bu kişiyle bir ilişki yaşıyorsanız da belki de bu kişinin annesiyle ve yakın çevresiyle alakalı da sizinle alakalı istenmediğiniz bazı durumlar varsa bunları da aşmaya bu kişinin gönüllü olduğunu söyleyebilirim. Yani burada bir sürü yorum yaptım ama uyanlar lütfen kendi durumuna göre alabilir. Şimdi ben burada ilişkiniz olsun veya olmasın ama bu kişinin çok yoğun bir duygu durumu var arkadaşlar burada. Yani sizi gördüğü zaman bir heyecanlanma, size karşı çok fazla çekinme, Hayatınızda olma isteğinin çok fazla olduğunu görüyorum. Hem asla ölmeyen şey hem de en büyük mucize kartıyla anlatıyor sizi. Gerçekten bu kişinin hayatında önemli bir noktada iz bırakmış olabilirsiniz. Varlığınız, karakteriniz, duruşunuz, dış görünüşünüz de çok cazibeli, çok etkileyici bir insan olabilirsiniz. Ama bu kişi sadece bu kişiye böyle geldiğinizi düşünmüyor. Sizin kendiniz böyle birisi olabilirsiniz. Yani hani ben sevdiğim için bana hoş görünmüyor. Aslında gerçekten böyle birisi diyor sizin için. Ama bazı noktalarda hem adalet var hem de munzur çıktığı için ben bunun üzerine seçmek istiyorum. Bu kartlar neyle alakalı geldi? Bir buraları açalım. Aşıklar kartı ve Asılan Adam. Niyeti ne? Şimdi niyeti gerçekten güzel niyetler var ama belki aranızdaki süreç biraz yavaş ilerliyor olabilir. Ya, bu kişi aslında çok fazla şey yapmak isterken çok ufak ufak adımlarla gelip sizi birazcık da bezdirmiş olabilir. Hatta o yüzden de belki sizin enerjiniz su sekizlisi formuyla gelmiş olabilir arkadaşlar. Yani burada aslında niyetler çok güzel ama çok yavaş ilerleyen bir süreç varsa bu kişinin bazı, bazı sorumluluklarından dolayı, belki ailesel durumlardan dolayı, dediğim gibi hani sizi istemedikleri bazı durumlar olabilir. Ya da kendi işlerinde halledemediği bazı durumlar olabilir. Bazı engeller olabilir. O yüzden çok ufak ufak adımlarla gelip sizin canınızdan bezdirmiş. Aranızda bu yüzden sıkıntılar, sorunlar çıkmış olabilir. Ama bunun da yanlış olduğunu bu kişi farkında ve sizi de bir şekilde hayatında istediği bir nokta var. Bir de burada bir açgözlük öte kart da gelmiş. Eğer hep bu kadar hoş olduğunuz bildiği halde size çok ufacık adımlar attıysa biraz kendisinin de açgözlük öte kartıyla beraber sanki doyumsuz olduğunu da hissettirdi arkadaşlar bu kişi bana. Yani belki de hep işte bana yapılsın, tamam ben sevileyim, ben seviyorum ama benden çok fazla bir şey bekleme. Hep sanki alma taraftarı olan bu kişi olmuş gibi. O yüzden de biraz da açgözlü enerjiler, bencil enerjiler çalıştırıyor diyebilirim. Hadi biraz daha detaylandıralım burayı. Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Yani daha doğrusu niyeti ne diye sormuştuk. Peki. Niyetini aşağı yukarı anlatmaya çalıştı kendisi. Şey de soralım. Yakın bir vadede neler yaşanabilir? Aranızda ne olabilir? Bir bunu soralım. Bakalım bize ne söyleyecek? Değnek altında attı kendisini. Kupa Prensi. Aşıklar. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Güneş ve mahkeme kartları geldi. Çok güzel enerjiler, çok pozitif enerjiler. Zaten bugün gökyüzünde bugün ve yarın çok güzel Jüpiter-Venüs kavuşumu var. Ondan da bahsedeyim. Ve Boğa burcuna kavuşumdalar arkadaşlar. Çok güzel duygusal teklifler hayatınıza, eğer yalnızsanız güzel karşılaşmalar, güzel birliktelikler başlanabilir. Onu da söyleyeyim. Eğer ilişkiniz varsa da daha olumlu bir sürece de evrilebilir süreç. Efrat.
Kale, Dağ, Afyon ve Derviş. Çok güzel geldi arkadaşlar. Şimdi yakın bir zaman içerisinde aranızda neler olabilir diye sormak istedim. Bir defa dedi ki bu kişi Efrat formuyla gelmiş zeki birisi demektir. Efrat karakteri arkadaşlar. Hiç ummadığım şekilde alevlenecek yeni bir aşk. Zaten dediğim gibi Venüs ve Jüpiter kavuşumda burada ilişki anlamında çok güzel şeyler olunabilir. Şimdi burada hem değnek altısı hem de Efrat beraber gelmiş. Diyor ki bu kişi ben seni etkilemek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Çünkü burada uzaklaşan birisi var. Bunun farkında. Siz eğer bir şey yapmazsa çoktan arkanızı döndünüz. Artık sizi bir şekilde oradan çekmesi gerekiyor. Tekrardan ilgiyi üzerine alması lazım. Bunun için ne yapması lazım arkadaşlar? Duygularını göstermesi lazım. Eğer gerçekten bu kadar size bağlıysa, duygusal anlamda yoğun hisler de varsa o zaman bunu gösterecek adımlar yapmam gerekiyor. Görüşme teklifiyle geleceğim diyor. Bunu çok düşündüm ve düşündükten sonra da en doğrusunun bunun olduğunu karar verdim. Artık bazı şeyleri ertelemenin zamanı değil. Yeterince erteledim, yeterince düşündüm. Ve ben eğer bazı sıkıntılar varsa bile ki burada var olduğu görünüyor, bunları da aşmaya gönüllüyüm. Çünkü ben duygularımı doya doya yaşamak istiyorum diyor. <laughs> Çok güzel konuştu gerçekten. Bir de burada güneş kartı var. Zaten direkt görüşme kartından bahseder. Eğer bir süredir uzaklık varsa aranızda, mesafe varsa duygusal bir teklifle gelip belki de yüz yüze bir görüşme teklifinde bulunmak istiyor. Bazı durumları aşmak istiyor ve gerçekten bunu o kadar yoğunlaştığı bir enerji ki afyon kartı gelmiş. Yani <laughs> tamamıyla beyni bunlarla uyuşturmuş gibi arkadaşlar. Ama zekice adım atmalıyım ve gerçekten bu sefer başka bir şansım yok. Ona göre davranmalıyım diyor. Aranızdaki ilişkinin de kale gibi sağlam olması adına niyetleri de var bu arada. Yani sırf hadi geleyim onu bir etkileyeyim, gözünü boyayayım, gideyimden ziyade gerçekten ciddi adımlar atabilir. Bazı zorluklar olsa bile bunları da aşmaya çok gönüllü birisi gibi çıktı burası. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel geldi. Umarım çok çok daha güzel ve kolay bir şekilde olur hayatınıza diyorum. Bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben burayı toparlayıp hemen diğer desteğe geçmek istiyorum. Evet. Fille devam edelim arkadaşlar. Ben ufaktan bir su içeyim. Fille devam edelim. Evet, şimdi başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizinle alakalı niyetleri neymiş? Kupa üçlüsü attı kendisini. Kılıç dörtlüsü attı.
Kılıç Kraliçesi, Dünya ve Ay. Bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili niyeti neymiş? Attart, Deste, Adem Deva, Dağ ve Elmas kartı geldi. Yanılsamaların ötesi, yıldırım, sabır, yaratıcılık ve olgunluk enerjisi geldi. İki destede de enerjiler birbirinden inanılmaz farklı geldi arkadaşlar. Evet, videoyu eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder arkadaşlar. En azından alma verme dengesini sağlamış oluruz. Çünkü hala abone olmadan izleyen sayısı çok fazla. Tabii ki uyumlananlar abone olsunlar. Yorumlar da yazabilirsiniz. Arayış, taklit ve tetikte olmak kartları verdi bize. Bir tane mesaj isteyelim. Sonra da açılıma başlayalım. Evet, şimdi bu kişiden gelen mesajla başlamak istiyorum ben. Arkadaşlar, şunu biraz düzeltelim. Evet. Bu kişi toprak kralı enerjisiyle geldi. Bu arada toprak kralı da olabilir. Yani tılsımlar da olabilir. Oğlak, boğa, başak etkili birisi de olabilir. Yaşça biraz olgun bir karakter gibi görünüyor. Fizik olarak da bu kişiye benzer bir özellik gösteriyor olabilir. Refah içinde cömert ve başarılı dedi. Şimdi bu kişi toprak kralı formuyla geldiği için şimdi toprak enerjisi daha ciddiyetle yaklaşan bir kral enerjisinde vardır. Yavaş hareketleri vardır. Çok hemen emin olmadan harekete geçen birisi değildir. Ama emin olduktan sonra da aslında hayatında devamlılığı olan ve sürdürülebilir ilişkiler, ciddi ilişkiler peşinde olan birisidir. Bu kişi böyle bir enerjiyle size gelebilir ve niyetinin de aslında niyeti ne diye sorduk. Toprak enerjisinde dediğim gibi sağlam ilişkiler peşinde olan bir kral enerjisi vardır. O yüzden de sağlam, ciddiyeti olan bir niyeti olabilir. Bu kişinin ilk size gelen mesajı bu şekildeydi. Şimdi burada bir kılıç kraliçesi ve dünya kartı, ay kartı. Net olarak kılıç kraliçesi hava enerjisi vardır arkadaşlar bu destede yoğun bir şekilde ikizler, terazi, kova. Dünya oğlak enerjisi taşır, ay da yengeç enerjisi verir. Bunu da söyleyeyim. Ondan sonra da uyanlar alabilir bu enerjileri.
Arkadaşlar şimdi burada kupa üçlüsüyle başladık. Ortak arkadaşlarınız vesilesiyle tanışılmış olunabilir. Belki de bu insanla arkadaş ortamında tanışmış veya tanıştırılmış olabilirsiniz. Dediğim gibi ortak arkadaşlarınız olabilir. Bir arkadaşlık vurgusu geldi burada. Alt kart Katerina aslında gelebilecek en iyi niyetli kadın enerjisi verir. Kadın erkek fark etmez tabii ki, uyumlananlar alsın, burada kadın erkek diye yorumlamıyorum ama iyi niyetli birisinden bahseder. Aynı zamanda temiz niyetleri olan, evlilik adına da iyi bir evliliği yürütebilecek birisi olarak da verebilir. Bu kişi sizinle arkadaşlık vesilesiyle tanışmış, önce bir arkadaş sonrasında ilişkiye dönmüş olabilir ya da gerçekten arkadaş ortamında tanışıp ya ne kadar iyi bir insan diye düşünüp sonrasında ilişkide yaşadığınız birisi olabilir. Tabii ki farklı farklı mesajlar var burada. Şimdi burada yıldırım kartını gördüğüm için arkadaşlar ve araya giren bazı insanların kırıcı sözlerinden dolayı aranızda aşılamayan bazı engeller olabilir. Yıldırımla beraber belki de ilişki gerçekten bu insan sizinle ilgili niyetine diye baktığımda dünya kartı veriyor zaten. Yani ciddiyetle yaklaştığını söyleyebilirim ama aranızda bazen başka insanların müdahalesi, hatta kupa üçlüsü bazen üçüncü bir kişiden de bahseder. Zaten burada bir Adem Deva enerjisi de var. Yani kırıcı sözler söyleyen, arayı bozan birisi demektir. Bakın bir yıldırım enerjisi olmuş. Yani bu kişiyi bu desteği dinleyenler, aranızda bazı durumlar belirsiz kaldı ve bir anda uzaklaştınız ve hatta yıldırım gibi yani ayrıldığınız insanlara mı niyet ettiniz? Ki aslında her şey çok da güzel giderken bazı noktalarda yanılsamaların ötesi geldiği için bazı şeyleri duyup canını sıkılmış olabilir. Ya da bu insanın niyetine baktığında da acaba ben doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Yani dolduruluşa mı geldi acaba bu kişi? Yani burada bu kısmı uyanlar alsın. Eğer zaten şu anda uyumlanmıyorsanız diğer desteğe geçebilirsiniz. Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Çünkü burada belli ki araya bazı insanların sözleri, düşünceleri karışmış. Aranız bozulmuş olabilir. Ve bu kişi şu anda şunun farkında: ben resmen ilişkiyi belirsiz bir noktaya sürükledim. Aramızda bozuldu ve ben sürekli tetikteyim şu anda. Ne yapacağımı bilemeyen bir haldeyim. Sizin enerjinize baktığımda size bu kişiye karşı aslında sınırı olan bir enerji çiziyorsunuz. Ve kendinizi koruduğunuz bir noktadasınız. Belki yeterince sabır göstermiş olabilirsiniz ama bu kişinin gerçekten bu belirsizlikleri ve başka insanların dolduruşuna gelme olayı sizin canınızı çok sıkmış ve şu anda daha net ve keskin olan bir enerjide olabilirsiniz. Şimdi bu kişi diyor ki aslında dünya ile beraber niyeti soruyoruz ya arkadaşlar. Şimdi dünyada Satürn etkisinde olan bir karttır. Tamamlanma verir. Dünya evine girmekten verir ama Satürn olduğu için bir sınırlamadan da bahseder. Zaten bakın burada bir dünya çerçeve içerisindedir. Bazı noktalarda kendisini sınırlandırdığını dağ ile beraber ya da belki de işin içinden çıkılamayacak kadar zorlaştırmış olabilir bu ilişkiyi bu kişi.
Ama baktığımda aslında sizi çok olgun bulan, çok yetenekli bulan, yaratıcılık kartı İmparatoriçe enerjisine tekabül eder. Sabırla beraber, hatta eğer bir kadınsanız çok iyi ilişki yürütebilecek, hatta anne olabilecek ve bunu çok iyi layıkıyla yerine getirebilecek ya da erkekseniz de baba olabilecek, bir ilişkinin sorumluluğunu sırtlanabilecek, kıymetli, yaptıkları davranışları çok aslında bilinçli bir kişi olabilirsiniz. Ama bu kişi nedense ortada aslında çok fazla bir sebep yokken kendi kendini ilişkinin en zoruna ya da ilişkiyi zora sürüklemiş olabilir. Bazı sıkıntıları kafasında fazla büyütmüş olabilir ve size de bunu yansıtmış olabilir. Şimdi şurayı bir seçelim arkadaşlar. Bu yıldırım neyle ilgili geldi? Bunu bir seçmek istiyorum ben. Bakın zaten ayrılık dedik, yıldırım kılıç altılısı. Yani uzaklaşma olmuş olabilir arkadaşlar. Şu Adem Deva'nın. Bakın zaten bir başka kadın enerjisi çıktı burada. Değnek kraliçesi ve bir kara kedi girmiş. Yani burada ilişkiye zarar veren, ilişkinin gidişatını etkileyen ve bir şekilde bitmesine sebep olan bir kadın enerjisi olabilir. Burada uzaklaşılmış olabilir. Hatta bu desteği dinleyen arkadaşlar zaten evli olduğunuz birisi için mi dinliyorsunuz? Yani ilişkiniz var mıydı, evli miydiniz bilmiyorum. Böyle bir durumlar olabilir. Aileden birileri belki de ilişkiye karışıp müdahale edip aranızı bozmuş ve sizi bir şekilde uzaklaştırmış olabilirler. Ama onun dışında eğer böyle bir durum yok diyorsanız da evli değilseniz de ilişkiniz de varsa bakın yine kupa sekizlisi sanki burada bir uzaklaşan ama istemeye istemeye giden, hatta bir dolunay enerjisi de var burada. Bazı araya giren ve kötü söz veya araya bozan insanların varlığından dolayı ilişkiyi boşu boşuna zorlaştırılmış, işin içinden çıkılamayan bir hale sürüklenmiş olabilir. Şimdi burada isterseniz şunu soralım arkadaşlar. Peki yani ilişki biraz böyle, aslında ben bu kişinin sizinle alakalı niyetinde ilk kart olarak at kart kartını verdiği için niyetin aslında ileri vadeli, uzun vadeli ciddi adımlar olduğunu gördüm ama sonrasında gidişat pek öyle olmamış gibi bazı engeller, zorluklarla karşılaşılmış olunabilir. Şunu soralım arkadaşlar. Peki burası böyle geldi. Yakın bir vade içerisinde aranızda nasıl bir gelişme yaşanabilir, ne olabilir diye soralım. Bir de ona bakalım. Hadi bakalım şimdi. Peki yakın bir vade için aranızda ne olabilir? Kupa kralı, değnek ası, kupa dörtlüsü, değnek şövalyesi ve asılan adam geldi.
Anahtar, Bedes, Urmira, Zümrüt ve yılan. Şimdi şu aslanın ve yılanın üzerine ben bir kart daha seçmek istiyorum. Arkadaşlar burada bir Urmira geldi. Hep susan, bir şekilde sabır gösteren tarafta siz mi oldunuz acaba? Artık belki de susmak istemiyorsunuz. Veya sabrınızın zorlandığı bazı noktalar olabilir. Çünkü burada çok fazla sabretmiş insanlar olduğunu görüyorum ben. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar mesela dedim ya siz çok fazla sabır göstermişsiniz. Hatta bazı noktalarda susmuş olabilirsiniz ama artık o öyle bir raddeye gelinmiş ki sanki ben özellikle dişil olan tarafın susmaya çok fazla gönüllü olduğunu görmüyorum bu enerjide. Uzaklaşan tarafta siz varsınız. Şimdi yakın bir vadede ne olabilir diye sorduğumda sizin bu enerjiniz bu kişiyi biraz aslında harekete geçiren bir enerjide olmuş. Çünkü kupa kralı üzerine kupa ikilisi seçti ve anahtar. Kalbimin anahtarı sende diyen birisi var burada. Duygusal anlamda çok fazla yükselmiş ve bununla alakalı da gerçekten bir fırsat, bir şans isteyen, belki de bir adım atmaya çok fazla gönüllü birisi görüyorum ki harekete geçen bir enerjisi de var. Ama burada kadın olan, yani dişi olan tarafın daha hevessiz ve isteksiz olduğunu gördüm ben. Çünkü yine aynı şeyleri yaşamaktan, yine aynı durumlar olmaktan çok sıkılmış olabilirsiniz. Burada çok fazla bazı şeylere sessiz kalmış, sabır göstermiş, sevdiğiniz için belki de katlanmış olabilirsiniz ama artık yani kendi değerinin çok farkında olan bir enerjidesiniz. Aynı şeyleri yaşamak istemiyorsunuz. O yüzden de burada ben eril olan tarafın bir atağın olacağını ama kadın olan tarafın biraz daha hareketsiz kalabileceğini ve zamanı bırakacağını gördüm. Yani nedense burada top sanki sizde gibi arkadaşlar. Eğer erkeklerse de kadınlardan bir adım bekleyecek olabilirsiniz ya da bir adım atacaksınız ama karşı taraf hareketsiz kalabilir. Ama burada duyguların çok yoğun bir şekilde gösterileceği ama buna karşılık da dişil olan tarafın biraz daha isteksiz, gönülsüz olacağını gördüm arkadaşlar. Demek ki kararı verecek olan taraf daha çok kadın olan taraf gibi çıktı bu destede. Evet, bu desteğiyle ilgili de yapacağım yorum bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlananlar yorumlar kısmında belirtebilir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram hesabım Kirke Tarot Astroloji sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.